Nasıl geçiyor etkinlikler?
Vallahi biz Atça'dan geldik ki zaten çocuklara çok güzel hitap eden bir yer. Çok süper olmuş yani. Tam sevdikleri bir alan olmuş yani çocuklar için.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Akşam akşam etkinliklerini tabii daha görmedik ama bu oyun alanı çok güzel olmuş. Özlem Hanım'a ayrıca teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Güzel düşünmüş, güzel yapılmış.
Akşamları neler yapıyorlar? Karagöz'de Hacivat gösterilerim var.
Evet, jonglörler var. Bir sürü etkinlik var akşamda devam eden.
Ama akşam tekrar denememiz lazım.
O zaman akşam geri gelip görmemiz lazım.
<laughs> İftardan sonra bir daha bakılması gereken bir yer.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederiz.
Çocuk Çocuklar nasıl?
Çok sağ olun.
Memnun mu?
Vallahi evet, içeride bir tanesi var.
Vallahi gayet memnun, çıkaramıyoruz. <laughs> Boğuşuyoruz içeride.
Bir tane de on yaşında oğlum var. Onu arıyorum şimdi. Gayet memnunlar. Gayet güzel.
Güzel olmuş yani.
Süper. Bir tane hav- şeydedir o, şişme havuzdadır o, bir yerdedir.
Çok güzel. Büyük ihtimalle.
Aynen, şuradakini çok beğendi o zaten. Büyükler orası hitap ediyor çünkü o tarafta. Bizim küçük de burada.
Onun en sevdiği burası mı oldu?
Aynen, şuradan zıplayarak kaydığı için hoşuna gitti zannedersem.
O içeride zıplayıp duruyor zaten orada.
Evet.
İnsanın bir çocuk olası geliyor değil mi size de?
Ben hep çocuklarla beraberim ya, birazcık zor oluyor da.
Biz öğretmeniz.
Biz de
Ben
Ha öyle.
öğretmeniz.
sınıf öğretmeniyim, eşim ana sınıf öğretmeni.
Okul öncesi.
Aa,
O yüzden <laughs> dolayı biz bu alanlardayız.
Ben devamlı bu alanlardayım zaten. <laughs> Bizim için güzel oluyor yani,
Tabii ki.
süper.
evet.
Özellikle Ramazanlarda böyle günler daha güzel oluyor.
Çocukluğumuzu yaşıyoruz.
Daha güzel etkinlikler çıkıyor.
Eskiden böyle zamanlar vardı, biz bunları kaybettik diye üzülüyorduk. Tekrardan oluşturulması çok güzel olmuş yani.
Harika olmuş. Harika olmuş.
Bizim için güzel olmuş.
Memnun musunuz belediyenin bu tarz hizmetlerinden?
Kesinlikle. Eski Ramazanları yaşatmaları çok güzel olmuş.
Tek ricamız sadece Aydın merkezi değil, Sultanhisar, Nazilli taraflarında da aynı şekilde etkinlikler isteriz. Tabii bu sene güzel olmuş.
Bekleriz her zaman, aynen. <laughs> Çok teşekkür
Yani biz tesadüf eseri geldim ben ama Aydın merkezi değil de bütün ilçelerde olması daha güzel olacak. İnşallah önümüzdeki senelerde onu da görmek isteriz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
İyi Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın.
İyi Ramazan. Sağ olun.
İyi hafta sonları.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.